Evet, bugün spor salonunda spor yapan insanları trolleyeceğiz. Ama sadece bu kadarla sınırlı değil. Şehirdeki herkese şaka yapacağız.
Hadi Ali abi hadi giyelim şunları hemen. Çok eğlenceli olacak.
Ha, evet, ben hazırım. Tamam tamam giyiyorum. Şöyle alt kısmı da giydik mi ben de hazırım.
Hı? Ali abi tipe bak.
<laughs> Yürü lan sen kendi tipine bak. Neyse hadi hadi. Bakalım spor salonundakiler zombilerden korkuyor mu?
Kaslı oldukları kadar cesaretliler mi bakalım?
doksan dokuz, yüz. Evet devam. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört. Bu salonun en güçlüsü ben olacağım. En ağır kiloları ben kaldıracağım.
Hadi Efekan girelim artık. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Ee, zombiler!
Kaçın çabuk. Zombiler saldırıyor, kaçın.
Nasıl kaçıyorlar? Oğlum hiçbirisi de demiyor ki gündüz vakti zombi mi olurmuş?
Evet Ali abi hadi trollerimize devam edelim.
Edeceğiz tabii oğlum, çok eğlenceli.
Yüce Rabbim nazardan saklasın. Çok güzel bir araba satın aldım. Şu arabanın güzelliğine bak. İlk defa görenler beğensin yani. Öyle güzel bir arabam var. Şu güzelliğe baksana.
Ali abi sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun?
E herhalde oğlum. Baldi öğretmenimizin yeni arabasını ben çok beğendim valla.
<laughs> Ben de çok beğendim valla.
Tamam, arabam burada kalsın. Ben de artık derse gireyim. Zaten hemen sınıfın karşısında. Arabamı bu sayede her dakika görebilirim.
Baldi öğretmenim ama ayıp yani. Bize sormadan araba alıyorsunuz ve yanlış yere park ediyorsunuz.
Bakın yani orada koskocaman park yapılmaz tabelası var. Yani bunları da biz mi söyleyelim?
Efekan hadi kardeşim trafik kurallarına uyalım ve Baldi öğretmenin arabasını çekelim. Evet evet devam edelim, hemen şu arabayı çekelim. Aferin Efekan, süper gidiyorsun, hadi kardeşim.
Hı? Ne oluyor lan? Arabam! Hayır hayır, Efekan ve Ali! Arabam! Bırakın lan, bırakın arabamı, ne yapıyorsunuz siz? Çabuk yere indirin Efekan, Ali, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Ya öğretmenim buraya araba mı park edilir? Gördüğünüz gibi park yapılmaz tabelası var.
Lan size mi kaldı?
Maalesef ki bu şehrin kurallarına uymak durumundayız.
İndirin arabamı, indirin!
Hı? Ne oluyor ya şurada? Araba çekiyorlar.
Hah, polisler de geldi işte. Kerem komiser, şikayetçiyim ben bu ikisinden.
Ya biz yanlış bir şey yapmadık ki. Baldi öğretmen park yapılmaz tabelasının olduğu yere araba park etmiş.
Size mi kaldı lan, size mi kaldı? Kerem komiser söyle arabamı yere indirsinler.
Baldi öğretmen, çocuklar doğru söylüyor. Buraya araba park etmek yasak. Bu yüzden sana maalesef ki ceza yazıyorum Baldi öğretmen. Araba park etmenin yasak olduğu bir yere araba park etmişsin.
Tamam kabul, yanlış bir şey yaptım. Şimdi söyle arabamı yere indirsinler.
Çocuklar hadi öğretmeninizin arabasını yere indirin.
Tabii ki hemen indiriyoruz. İşte.
Ha, ne yaptınız siz? Hayır arabam, arabam.
Evet Efekan hazır mısın? Sıradaki trolümüze geçiyoruz.
Hazırım Ali abi, ne yapacağız şimdi?
Gel gel babamın bakkalına girelim. Bir tane görünmezlik iksiri alacağız buradan. Babacım kolay gelsin.
Oo çocuklar, siz neden geldiniz buraya?
Baba şey iksir alacağız da iksir lazım bize. Görünmezlik iksiri.
Görünmezlik iksiri mi? Ne yapacaksınız oğlum görünmezlik iksiriyle?
Ee, şey baba öğretmen bir ödev verdi de bir araştırma yapıyoruz.
Ya saçmalamayın, görünmezlik iksiriyle araştırma mı olurmuş? Hangi öğretmen o?
Ya baba Baldi öğretmen işte ya, biliyorsun Baldi öğretmeni. Saçma sapan ödevler veriyor.
Evet baba şimdi de görünmezlik iksiriyle ilgili bir ödev verdi.
Ya tamam söyleyin bana, ödev ne yani? Ne yapacaksınız görünmezlik iksiriyle? Yani biliyorsunuz ki görünmezlik iksiriyle hırsızlık yapıyorlar. Bu yüzden görünmezlik iksirinin satışı yasak. Bunu Kerem komiser kendi ağzıyla söyledi. Ama eğer ki ödevinizde hangi konuda kullanacağınızı söylerseniz tamam, alabilirsiniz.
Ee, şey konusunda kullanacağız.
Ne?
Baba şey konusu, e, görünmezlik iksiri içtikten sonra hayvanlar bizi görebilir mi?
Ha, ilginçmiş. Bak bunu hiç düşünmemiştim. Acaba hayvanlar bizi görebiliyor mu?
Evet baba ödevimiz bu, artık alabilir miyiz?
Tamam tamam, hemen şurada alın bakayım.
Tamam babacığım hemen alıyoruz. İşte buradaymış.
Ali abi iki tane al, iki tane.
Oğlum sus çaktırma. Babam bakıyor zaten.
Ali oğlum neden iki tane alıyorsun? Bir tanesi yetmiyor mu?
Babacığım herkesin birer tane alması lazımmış. Öğretmen öyle dedi.
Tamam tamam, bakın sakın görünmezlik iksiriyle yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Haydi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz babacığım. Kolay gelsin.
Yes be, yes be. Ali abi aldık oğlum, aldık.
Evet Efekan başardık. Var ya babam asla vermez diye düşünüyordum ama verdi, başardık, bir şekilde ikna ettik. Evet şimdi Kerem komiseri trolleme zamanı. Hazır mısın Efekan?
Hazırım Ali abi, hadi başlayalım.
Tamam hadi gel şöyle, şu görünmezlik iksirlerini içelim. Sonra polis merkezine gireceğiz. Kerem komiser içeride, gel çabuk gel. Çaktırma bir şey. Hadi hadi kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Bazı şeyler böyledir.
İşte bu, görünmeziz. Hadi Ali abi hazır mısın?
Hazırım hadi gidelim. Çok eğlenceli olacak bu. Evet bakalım test edelim. Güzel bizi göremiyorlar. İşe yaradı Efekan. Hadi gel Kerem komiserin odasına gidelim.
Merve sen mi bir şey dedin? Ay yok be, ben bir şey söylemedim. Ha, bir an bir ses duydum sandım.
Hadi hadi çabuk, çok komik olacak bu. Kerem komiserin odasına girelim hemen. Bakalım Kerem komiser ne yapıyormuş? Haydi bakalım başlıyoruz. İşte kapıyı açtık.
Hı? Ne oluyor lan? Kim var orada? Bu kapı nasıl açıldı ya? Ceyran mı yaptı acaba? Allah Allah, kimse de yok. Neyse Ceyran yaptı herhalde. Yani rüzgar esti. Gerçi ben de bayağı bir yoruldum yani. Bu yorgunluğun etkisi de olabilir. Dün geceden beri uyumadım neredeyse.
Hadi Efekan hadi, göremiyor bizi. Alalım şunları şöyle.
Hı, ne oluyor lan? Bunlar nasıl hareket ediyor? Tövbe tövbe, bismillahirrahmanirrahim. Bu eşyalar nasıl uçuyor? Nasıl hareket ediyor?
Eşyaların uçtuğunu sanıyor, çok iyi.
Ne oluyor oğlum? Cinler mi geldi? Kafayı mı tırlattım ben? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Bunlar nasıl havada uçuyor? Anlamıyorum. İmkansız bir şey bu. Laptop ve yazıcı havada uçuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmam lazım buradan. Hayır. Hayır. Cinler geldi. Cinler. Cinler geldi. Kaçın çabuk. Cinler polis merkezini bastı. Ay ne oluyor be? Ne bileyim Kerem komiser bağırınıp duruyor.
Oğlum çok iyiydi lan. Kerem komiseri bile trolledik.
Evet, görünmezlik de tam zamanında bitti.
Hadi hadi sıradaki trole geçelim hemen. Acaba bu sefer kimi trollesek?
Bu sefer şehirdeki insanları trolleyelim hadi.
Hı? O ne lan, örümcek adam mı o? Efekan gel bakalım, burada bir mevzular dönüyor.
Aa Ali abi şunlara bak. Örümcek Adam filmi çekiyorlar.
Efekan bunları trolleyebiliriz. Örümcek Adam ve Venom filmi çekiyorlar. Baksana buraya film seti kurmuşlar. Kameraman bile var.
Tamam Ali abi hadi. Biz de filmde çıkalım. Biz de ünlü olalım.
Tamam şimdi buraya tırmanıp bekleyelim hadi. Bu sayede belki filmde biz de çıkarız.
Evet, şimdiki sahnede şöyle bir şey olacak. Venom, örümcek adam sana örümcek ağı atacak.
Tamam, sonra ne olacak?
Sonra sen de arabanın üstüne düşeceksin ve örümcek ağını çıkartmaya çalışacaksın. Bu sırada biz de kayıt alacağız. Haydi bakalım arkadaşlar, herkes yerini alsın. Hemen başlıyoruz. Evet, üç, iki, bir ve kayıt.
İşte başlıyorlar. Şimdi tam zamanı Efekan hadi.
Venom, bitti senin işin. Öldüreceğim seni.
Aa, aa, yüzüm, yüzüm, yüzüm acıyor.
Hadi Efekan şimdi kardeşim. Hello, biz de buradayız.
Hı, ne oluyor ya orada? Şu kamera arkasındakiler kim? Ne yapıyorsunuz lan orada? Çekilin oradan, film çekiyoruz, görmüyorsunuz mu?
Kaç çabuk kaç.
Öf, sahneyi baştan çekeceğiz maalesef ki. Çocuklar çıktı kamerada. Yapacak bir şey yok.
Tamam kanka, sen yine benim yüzüme ağ atarsın, ben de sanki ağı temizliyormuş gibi yaparım.
Tamam tamam. Hadi bakalım, şunu çekelim artık.
Efekan gel gel. Bunları trollemeye devam edelim. Örümcek Adam filmi çekiyorlar oğlum. Takip edelim sonuna kadar.
Evet Ali abi, vallahi ben çok eğleniyorum.
Ben de manyak eğleniyorum.
Daha kaçış sahnesini çekmedik. Bir sürü işimiz var. Hadi arkadaşlar, hadi biraz acele edelim. Tamam yönetmenim, biz hazırız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kaçış sahnesini çekiyoruz. Haydi bakalım. Örümcek Adam ve Venom bu tarafa doğru koşmaya başlayacak şimdi. Evet, herkes hazırsa başlıyoruz. üç, iki, bir ve kayıt. Evet, Örümcek Adam ve Venom. İlk önce Venom önden geliyor. Koşun bu tarafa doğru. Güzel. Venom kaçma, gel buraya, yakalayacağım seni.
Bırak peşimi.
Hadi Efekan kovala kardeşim şunları.
Ya yeter ya yeter, yine mi bu çocuklar? Her seferinde nereden çıkıyor bunlar?
Çabuk Efekan çabuk.
Yürüyün gidin lan buradan, bir daha sizi görmeyeyim burada. Filmi bozuyorsunuz, defolun gidin buradan, hadi.
Efekan koş koş.
Şunlara bak ya, bir film çekeceğiz, sabahtan beri çektirmediniz. Yürüyün gidin buradan.
Çok eğlenceliydi. Süperiz be süperiz. Efekan kardeşim bunları trollemeye devam edelim. Her sahnede arkadan çıkalım bir şekilde.
Evet Ali abi evet, ben de çok eğleniyorum.
Neyse arkadaşlar, haydi bakalım. Şimdi sahneyi baştan alıyoruz. Örümcek Adam, sen Venom'u kovalamaya başla. Evet, geçin az önceki yerlerinize. Önden Venom gelecek, arkadan Örümcek Adam gelecek, unutmayın. İnşallah bir daha gelmez şu bücürler ya. Bir bitiremedik filmi. Evet arkadaşlar, şimdi stüdyoya geldik. Venom, Örümcek Adam. Burada biz sizi sanki bir binanın tepesinde gibi göstereceğiz. Siz sanki binanın tepesinde savaşıyor gibi olacaksınız, anladınız mı?
Tamam yönetmenim, anlaşıldı.
Evet yönetmenim, hallederiz. Haydi bakalım, hemen kayda başlayalım. Siz dövüşün kendi aranızda. Haydi bakalım. üç, iki, bir ve kayıt. Aynen böyle devam edin. Evet güzel, sanki dövüşüyormuşsunuz gibi yapın. Biz şimdi sizi arkadaki green screen'i silerek sanki bir binanın tepesinde dövüşüyormuş gibi yapacağız.
Hı, örümcek adam, bitti senin işin.
Asıl senin işin bitti.
Hadi Efekan hadi şimdi stüdyoya girelim. Hadi Efekan hadi gel kardeşim. Oynayalım. Bizi de alın bizi de alın.
Hı, ya yeter. Bunlar yeni mi geldi ya? Defolun gidin bücürler. Ne işiniz var sizin burada?
Efekan koş.
Döveceğim sizi artık, döveceğim. Ya öf ya, biz hep bunlarla mı uğraşacağız? Gelin lan buraya, yeter artık yeter. Bıktım lan sizden. Nedir lan sizden çektiğimiz, bir film çektirmediniz. Gelin buraya.
Yönetmenim özür dileriz.
Bir daha sizi burada görmeyeyim, yürüyün gidin. Öf ya, vallahi bıktım artık. Sabahtan beri her sahneyi tekrar tekrar çekiyoruz. Bu çocuklar yüzünden.
Evet ya, yönetmeni de çıldırttılar en sonunda.
Efekan oğlum ne eğlendik var ya. Çok komikti lan.
Evet Ali abi çok komikti. Evet, hep şehirdekileri mi trolleyeceğiz? Biraz da Ali abimi trolleyeyim. Şimdi bunun içine giriyorum.
Of of fena çişim geldi. Efekan nerede ya? İnşallah tuvalette değildir. Çok tuvaletim geldi. Allah'ım ne olursun tuvalette hiç kimse olmasın lütfen. Ee, altıma işeceğim şimdi. Of of çok geldi. Ee, lan ne yapıyorsun sen?
Ali abi korkma korkma, şaka yaptım sana. Hep insanlara mı şaka yapacağız? Biraz da sana yapayım.
Ya Efekan pis pis yerlere girmişsin. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı mı yedin?
Merak etme, bu sahte bir tuvalet. Gerçek tuvalet değil, oyuncak yani.
Ulan Efekan beni de trolledin ya, ben sana ne diyeyim başka? Hadi gel gidelim bu tuvaletle başkalarını da trolleyelim. Ama ilk önce çişimi yapmam lazım yoksa altıma yapacağım.